Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel ve farklı bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki beğenilerimizi, takipçilerimizi ve izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Öncelikle bir deneme hesabımızın ne kadar çabuk yükseldiğini görebiliyorsunuz. Takipçi, beğeni, izlenmeler gözler önünde zaten uçmuş durumda. Bizler bunu şifresiz bir şekilde anabayiniz.com sayesinde yapıyoruz. Sistemin linki açıklama kısmında var, başlık kısmına bir defa tıklamanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Hemen aşağıda linki görüyorsunuz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına geliyoruz. Bizlerden kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifre isteyecek. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. E-posta, telefon ve şifreye girdikten sonra direkt ücretsiz üye ola bastığımızda hemen üyeliğimiz gerçekleşiyor. Şimdi girişimizi yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi girişimiz onaylandı. Ve şöyle bir şey söylemek isterim. 2 yıldır sabit olarak kullandığım bir sistem. En eski videolarımıza bakarsanız yine bu sistemi göreceksiniz. Yani kesinlikle ama kesinlikle güven konusunda hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Baktığımızda aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri A'dan Z'ye satılmaktadır. Görüyorsunuz zaten. Ve ücretsiz denilecek kadar çok çok ucuza satılıyor. Bence girip tek tek kontrol etmenizi öneririm. Bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bakiye eklememiz lazım. Telefondan geliyorsanız sağ üst köşede bir çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçtikten sonra ödeme tutarına girip telefon numaramızı giriyoruz. Bakiye ekle bastığımızda bakiyemiz hızlı ve güvenli bir şekilde ekleniyor. Sonrasında TikTok beğeniye geliyoruz. Arkadaşlar sadece beğeniye bakmayın. Abi takipçi, izlenme, yorum bunlar diğer sistemlere kıyasen daha daha ucuza satılıyor ve çok hızlı bir şekilde geliyor. Sen birazdan göreceğiz. Baktığımızda 1000 adet beğeni 17 TL. Bakın 1000 adet beğeni 17 TL. Abi gerçekten bayağı ucuz. Yani gerçekten bayağı bayağı ucuz. Link yerine videomuzun bağlantısını kopyalayacağız. Direkt bağlantıyı kopyaladık. Yapıştırdıktan sonra miktar diyor. Bir 20 adet deneme amaçlı gönderelim. Bu arada arkadaşlar bunları yaparken hesabımız açık olacak. Eğer ki açık olmasa sorun yaşarız, bilgimiz olsun. Hemen siparişimiz alındı zaten. En fazla en fazla 2 veya 3 dakika içinde geliyor zaten. Hiç bekletmiyor arkadaşlar. Ne alıyorsanız alın, 2 veya 3 dakika içinde geliyor. Destek sistemine gelelim. Eğer ki bir sorun oluşursa bu sistem yani sizlere böyle bir şey sunmuş. Hemen konuyu mesaj yazıp mesajı göndere basıyorsunuz. Anında sizlere dönüş sağlanıyor. Anında, hiç beklemiyorsunuz. Bakalım şu an 3851 beğenimiz var. Tamamdır, videomuz uzamasın. Şimdi videomuzu durduralım. Tüm beğeniler gelsin, videomuza öyle devam edelim. Dostlarım videomuzu kapatır kapatmaz tüm beğenilerimiz hesabımıza geldi ve şu an baktığımızda 3872 beğenimiz olmuş durumda. Dediğim gibi gerçekten sistem bayağı hızlı, bayağı güvenli bir sistem. Açıklama kısmında link var, videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Hoşçakalın.